Biri 11, bir diğeri 9, en küçükleri de henüz 7 yaşındaydı. Batuhan, Baran ve Berat kardeşler pazartesi gününden bu yana kayıplardı. Polis, aileleri, mahalleli her yerde onları aradı. Ne acı ki gelen haber kahretti. Üç kardeşin inşaat alanında cansız bedenleri bulundu. Bu işin facia boyutu. Bir de düşündüren kısmı var tabii, o da şu: küçücük canların ölümüne acaba ihmal mi sebep oldu?
Üç aslan verdik. Üç tane. Kuyuyu eştiler, benim çocuklarıma mezar ettiler.
Benim üç tane çocuğum gitti. Önlem önlem yok.
Berat, Baran, Batuhan, üç kardeş. Pazartesi günü ortadan kaybolduklarında aileleri kayıp ihbarı vermişti. Mahalleli bir olup günlerdir her yerde üç kardeşi arayıp durdu. Ama umutlu arayış işte bu suyla kaplı inşaat alanında son buldu.
Üç tane baba yiğit. Üçü de birbirlerinden hiç ayırmazlar, birbirlerini seviyordular.
İşte İstanbul Sancaktepe'de üç kardeşin cansız bedenin bulunduğu o inşaatın temeli evlerine yaklaşık 500 metre uzaklıkta. Dün baba sabaha karşı işte bu bölgede üç evladını aradı durdu. Bu bölgede arama yaparken suyun üzerinde bir top gördü. Ardından da çok geçmeden o acı haber geldi. Batuhan 11, Baran 9, Berat ise daha 7 yaşındaydı. O dehşet anının kamera kaydı yok ama ellerindeki top suya düşünce o facianın yaşandığı düşünülüyor.
Kaymış gitmiş aşağı işte. Topu düşmüş herhalde önce. Sonra o öbürünü kurtarayım derken üçü birden boğulmuş.
Üç kardeş pazartesi günü ortadan kayboldu. En son okulun güvenlik kameralarına bakıldığında çocukların okuldan çıktığı tespit edildi. Ardından da tüm çalışmalar işte bu bölgede yürütüldü. Zaten son görüntüleri de burada bu yolda yürürken kameralara yansıdı. İşte bu da üç kardeşin hayattaki son görüntüsü oldu. Ölüm haberiyle kahrolan aile 2 sene önce de küçük kızlarını kaybetmişti. Bugün bir kez daha acıların en büyüğünü, evlat acısını yaşadılar.
İhmal var yani.
Şantiye alanının komple çevrilmiş olması gerekiyordu. Şantiye alanına girişine maalesef müsaade eden durum söz konusu.
Üç kardeşin bulunduğu bu inşaatın temelindeki iş uzmanlarına göre ihmallerden biri de temeldeki suyun çekilmemiş olması. Öyle ki İstanbul günlerdir sağanak yağmura teslim olmuştu. İşte o yağmurların ardından buradaki inşaatın temeli de suyla doldu. Oysa ki iş uzmanları bu suyun çekilmesi gerektiğini söyledi. Eğer bu su çekilmiş olsaydı belki de üç kardeş bugün hayatta olacaktı. Üç küçük canı hayattan koparan facia sonrası soruşturma başlatıldı. Kardeşlerse yan yana toprağa verildi.